Yani e, bu aşamada e, en az sizler kadar şaşkın e, ve fevkalade de üzgünüm tabii ki. Pardon. Yani hepinizin bildiği gibi bizim Cihan Bey'le uzun yıllara dayalı bir evliliğimiz var. Ve bu evliliğimizden de pırlanta gibi bir evladımız var. Ee, açıkçası ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama ama bütün bu olanlardan sonra tabii ki ben şimdi evliliğimi bir gözden geçireceğim. Biliyorum ki sizin de bana sormak istediğiniz pek çok sorunuz olacaktır. Fakat ben şimdilik bunları yanıtsız bırakmak zorundayım. Bunun da sebebi karşı tarafa bir konuşma hakkında olmasını istemememden kaynaklanıyor. O yüzden sizlerin o yüzden sizlerin anlayışına ve saygısına çok ihtiyacım var. Eğer bu zor günümde bana yardımcı olur, bütün bu olanlar için anlayış gösterirseniz gerçekten minnettar olurum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Kolay gelsin, iyi çekimler.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Buyurun arkadaşlar.
Ee, nasıldım?
Tülin var ya, on numara oyuncusun yemin ediyorum. Senin kıymetini bilmeyenler utansın.
Melis, yeme şu tırnaklarını. Arkana yaslan bir görmüyorum. Melis sana söylüyorum, çek şu elini.
Nereden geldiler hayatımıza anlamıyorum ki. Annesi ayrı dert, kızı ayrı dert. Hiç girmeselerdi keşke hayatımıza.
Arkana yaslan görmüyorum. <sighs> Olacağı bu. Ne olacak ki? Yani yüz verirsek böyle ikisi de çıkar tepemize. Sen yıllar önce adamın koynuna gir. Sonra atla kasabandan gel şehre, bu kız senin diye. Tabii. Söyledim şimdi çocuklara, konuştum bak. Hani kendimi savunmam lazım çünkü. Benim utanılacak hiçbir şeyim yok ki. Benim ayıbım mı bu? Onun ayıbı. Bak bu haber değil, ondan sonraki haber de çıkacak.
Ben inanamıyorum sana. Ben sana inanamıyorum. Sen bu mevzuyu bile reklam konusu mu yaptın? Gidip televizyonlara mı konuştun?
Bağır.
Nasıl bağırma?
Konuşacağım tabii ya. Tabii konuşacağım. Ne yapacağım peki? Benim bir onurum, gururum var be. Ha? Ben, ben ayıp bir şey yapmadım ki. Tabii ki açıkladım çocuklara. Ben evliliğimi tekrar gözden geçireceğim dedim zaten. Bu senin ayıbın, benim olamaz.
Bana bak, da bağırıp beni iyice sinirinden delirtme. Tamam mı? Kapa çeneni!
Bağırma anneme.
Kapa çeneni! Kapa! Ya kimsiniz siz ya?
Ne biçim konuşuyorsun sen be?
Ben tanımıyorum sizi. Siz kimsiniz? Melis nerede? Benim o güzel yüzlü, güzel huylu, güler yüzlü kızım nerede? Sen ne zaman bu yaratığa dönüştün? Ya kız kardeşin olmasını bırak. O senin okul arkadaşın ya. Bırak okul arkadaşı olmasını. İnsan o, insan. İnsan başka bir insana nasıl yapar bunu ya?
Kendine gel, tamam mı?
Konuşma! Yeter! Böyle bir kız mı istiyorsun? Bunu mu bırakıyorsun? Böyle bir yaratık olmasını mı öğütlüyorsun kızına sen? Siz nasıl insanlarsınız ya? Nasıl bu hale geldiniz? Kendinizden başka kimseyi nasıl düşünmezsiniz? Yeter. Ben kızımı istiyorum, anladın mı? Ben Melis'imi istiyorum. Eski Melis'imi, başını göğsüme yaslayıp da sevdiğim o aşkım kızım dediğim kızımı istiyorum geriye. Bundan sonra yok. Bundan sonra Demet'le Zeynep yok hayatınızda. Adını ağzına almayacaksınız ikiniz de. Hayatınızda yoktu, bundan sonra da olmayacak. Bitti. Yeter mi?
Geçti. Geçti. Yok bir şey tamam. Biraz vaktin var mı? Konuşabilir miyiz? Ee, ben düşündüm. Evet, haklısın. Belki sana karşı fevri davranmış olabilirim, doğru. Ama senin de kendini benim yerime koymanı istiyorum. Bu iş benim için gerçekten çok önemli. Sen ne kadar iyi oyuncu olursan ol, İnsanların kafasında bir şekilde yerleşiyorsun, kalıplaşıyorsun ve o kalıpları asla yıkamıyorsun. Anlatabiliyor muyum? İşim benim için çok önemli. Hmm, evet. Ben de kendimi senin yerine koyduğum zaman senin için de çok zor her şey. Doğru. Yani hayatına birden Demet giriyor ve Zeynep senin kızın diyor. Anlıyorum, zor. O yüzden şimdi özgürsün. İstersen Demet'le görüş, Zeynep'le görüş, istersen hatta kızının nüfusunu al. Ne istiyorsan, ne istiyorsan yapabilirsin.
Sadece şimdi beni bu durumdan çıkmam için senin yardımına ihtiyacım var. Bunun için de gazetecilerin önüne çıkacağız. Mutlu bir aile olarak ve bu aileyi hiçbir şeyin parçalayamayacağını söyleyeceğiz. O kadar. Bunu benim için yapmanı istiyorum. İşim çok önemli. Hayatım sen gazetecileri bana bırak istersen. Çünkü çıkışta gelecekler. Ben onlara uygun bir şekilde anlatacağım her şeyi. O açıklamayı yaptıktan sonra da bu konu kapanacak, tamam mı?
Tamam.
Harika.
Melis! Hadi kızım hadi.
Cihan'la da konuştuk işte biraz. Sen üzme kendini falan dedi. Yani öyle haberlere falan takılma dedi. Ama
Demekle olmuyor ki.
yani ben o değil de asıl Tülin'le araları ne durumda onu merak ediyorum.
Allah Allah. Neden merak ediyorsun acaba?
Niye merak etmeyeyim canım? Ya adam belli etmemeye çalışıyor ama çok morali bozuk son zamanlarda, anlıyorum ben.
Hı hı. Evet.
Jale.
<laughs> İyi tamam be, sustum. Al bu da son.
Basın var hayatım. İyi akşamlar herkese.
Tülin Hanım, bir açıklama yapabilecek misiniz?
Ee, geçen günkü olayla ilgili olarak Cihan Bey'i bir arkadaşıyla yemek yerken görüntülemişsiniz. Ee, kendisi ailece görüştüğümüz, değer verdiğimiz saygıdeğer biridir. Ve aynı zamanda Cihan Bey'in kızının da annesidir ama bu eski bir hikaye tabii. Ee, Cihan Bey zaten kızıyla ilgili sorumluluklarını yerine getirmektedir. Çok fazla konuşacak bir şey yok. Huzurluyuz, mutluyuz.
Cihan Bey, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Hayır, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Tabii olur. Hayatım.
Dün gece eşi ve kızıyla Akyosun restoranda yemek yiyen Tülin Derman'a uzattık mikrofonlarımızı. Bakın Tülin Hanım evliliğiyle ilgili neler söyledi B Magazin kameralarına.
Geçen günkü olayla ilgili olarak Cihan Bey'i bir arkadaşıyla yemek yerken görüntülemişsiniz. Ee, kendisi ailece görüştüğümüz, değer verdiğimiz saygıdeğer biridir. Ve aynı zamanda Cihan Bey'in kızının da annesidir ama bu eski bir hikaye tabii. Ee, Cihan Bey kızıyla ilgili tüm sorumluluklarını yerine getirmektedir. Huzurluyuz, mutluyuz. Konuşacak fazla bir şey yok bu konuda.
Cihan Bey, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Teşekkür ediyoruz efendim hepinize. Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.